Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekiyoruz. Bugün karşınızda bir tane ev, ev göreceksiniz. Hemen gidiyorum. Bu ev kocaman. Yani birazcık hatalı oluştu da. Böyle bir evimiz var. Ben de bilmiyorum içini. Şuraya merdiven yaptım videoyu başlatmadan önce. Şuradan çıktı. Oo. O nasıl böyle duruyor? Ha. Uzaktan bakınca sanki. Lan bu sesler nereden geliyor? Yaratık var. Hmm, ev güzelmiş aslında. Hmm, çok güzel. Hmm, iyi yapım. Bakayım sandıkta ne var? Bomboş. Hmm. Arkadaşlar siz de izlerken e, on üzerinden kaç verirsiniz diye puanlayın. Ben vallahi şimdilik bir yedi sekiz diyorum. Çok da fazla iyi değil aslında. yedi sekiz iyi diyelim. Yani yedi buçuk diyebilirim. Ne? What the hell? <laughs> Arkadaşlar burada ne var? Burası kral merkez. Oo, iki saat sürer neyse. Şu iki kenara da bakayım. Hmm, çok güzel. Bakayım fıçılarda bir şey var. Hmm, iyi yapım ha. İyi, çok iyi. Creeper. Liba. Oo, güvenli. Lan niye Steve kafa, kafaları var her yerde? Bu ne? Anam çok iyi yatak. Wow. Aa. Uy. Arkadaşlar ben artık sekiz oldu, yedi buçuk yerine. Oh my god. Ejderha kafası.
Ne çalmış? Allah. Aa. İyi. Hepsinin bir tuşu var. Ah, buraya gittik. Şuraya gittik. Aşağı gidelim. Yukarıyı iyice gezdik. Bu katı gezmedik iyice. Hmm. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar ben bunu sekizde çıkar, ay dokuzda çıkartır mıyım? Wow. Elmas. İyi. Evet, gene aynı şey. Şurada ne var? Oh my god. Aynı yer. Şurada şurada. Allah. Ha, aynı yer. Ana bunu görmemiştim. Çok iyi bu arada. Bunu söndür, söndürebiliyor muyum? Şöyle. Yok. Hmm, burası da iyi. Aa, musluğa benziyor. Direkt kırıldı. Oh, duş alanı. Duş duş. Lan buru. <laughs> Anam bu ne? Güçlendirilmiş cam. İyi. Aa. Hmm. Arkadaşlar evi su bastı. Acil durum butonuna basın. <laughs> Hemen alt kata bakalım. Anam bu sesler ne? Ne oldu lan? Arkadaşlar ben bunu ben bunu bilerek yapmadım. Kendisi çıktı. Hmm, halı koyulmuş ama inilmiyor.
Aşağıdaki kırmızı abone tuşuna basarak beni destekleyebilirsin. Yes. Like attınız mı? Ama like attığınız için teşekkürler.
Hmm, iyi. Anam bu. Allah. Aa, en geçidi. Ama kırılmaz.
Wow, çok iyi yapılmış. Wow, çok iyi tasarım. Burası neresi? Arkadaşlar şuraya şöyle bir şey yazalım. İnşallah bir şeydir burası. Yok, bir şey değilmiş arkadaşlar. Gizli bölüm. Aa, bu gizli bölüm. Gizli bölüm zannetmiştim. Ama merdivenle bakayım nereye çıkıyoruz. Uuu, iyi. Çift katlı. Çok beğendim. Aşağı kaçar. Diğer taraf. Aa, al sana bir şey. Alın size bir şey bakın. Tam da bir şey. Wow. Oo. Hmm. Ne? Arkadaşlar bu ciddi olamaz. Ne yapmış adam? Aslında adam değil bu komut. Ee, neyse boşver. Geç. Yukarıda ne var merak ediyorum. Acaba örümcek sesleri buradan mı geliyor? Yok, sanki geliyormuş. Ee, şöyle. Affedersin. Ben kaçar. Lan yarım kapı. Yarım kapı. Arkadaşlar komutu yanlış oldu. <laughs> Ama şu... <laughs> Ne oldu bana? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ee, evet. Herhalde bitti. Arkadaşlar yorumlara yazın. O, on üzerinden kaç verdiniz? Ben sekiz dokuz verdim. sekiz buçuk da olabilir. Yorumlarınızı okuyorum. Enderman. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.